Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Haftalık açılışlar gerçekleşti. Güncel teknik durumu, aynı zamanda önümüzdeki dönemde piyasaları sallayacak temel verileri konuşalım. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim, piyasada henüz kimsenin konuşmadığı çok önemli veriler var. Bunların üzerine değinelim. Hemen Bitcoin'le başlamam gerekirse Bitcoin anlık olarak 21.200 dolar civarında seyrediyor. Bulunduğumuz bölgede 4 saatlik zaman diliminde 21.400 dolar artık burada bir direnç konumunda. Hatta burayı 21.400-21.600 bandı olarak da kabul edebiliriz. Bitcoin bu bölgede yukarı yönlü iğne atsa dahi 4 saatlik bazda bir kapatma gerçekleştiremedi. Teknik kural nedir? Bir destek aşağı yönlü kırılıyorsa dirence dönüşür. Burada yaşanan şey de tamamen bu, Bitcoin'de destek alanı aşağı yönlü kırıldığı için artık bu bölge dirence dönüşmüş durumda. Ben de burada destek alanına indiğimizde bir değerlendirme yaptım. Long yönlü bir değerlendirme yaptım ama pozisyonum stop oldu. Bu tarz durumlarda destek altında kaldığım zaman pozisyonumu stop edip zararı kabul etmesini bilmem gerekir. Aksi takdirde düşüş derinleştiği zaman ya ha buradan dönecek ha oradan dönecek derken pozisyondaki paranın tamamını eritebiliyoruz. O yüzden stoplu hareket etmek her zaman en makul seçenektir. Şimdi Bitcoin için burada bulunduğumuz bölgede tekrardan 21.500 üzerinde kalıcılık sağlayamadığımız sürece 19.000 dolar destek konumuna gelmiş durumda. 19.000 dolar değerlendirilebilir bir alan durumunda. Ha burada kısa vadede trade yapanların izleyebileceği rota nedir? 21.500 üzerinde saatlik 4 saatlik bazda kapatma geldi mi? Altına stop koyma şartıyla long yönlü pozisyon değerlendirilebilir. Ama garantici olan, ben burada ara destek alanlarında risk almak istemiyorum diyenin 19.000 doları beklemesi gerekir. İçinde bulunduğumuz range can sıkan bir range. Bitcoin bir akümülasyon sürecinde ve her videoda söylediğim şeyi tekrardan hatırlatmak isterim. Bu dönem ayı piyasasının en sıkıcı dönemidir. Düşüş trendlerinde yine short pozisyondan insanlar para kazanabiliyor. Şimdi öyle bir dönem ki çok dar bir bantta aşağı yukarı aynı alanda hareket ediyoruz. Ne short para kazanabiliyor ne long para kazanabiliyor. Böyle dönemlerde piyasada o düşüşte tasfiye edilmeyen insanlar var ya, onlar piyasayı terk etmeye başlıyor. Halbuki akıllı para, smart money dediğimiz kurumsal para bu tarz dönemlerde içeriye giriyor ve büyük rallilerde distribution dediğimiz satış aşamasına geçiyorlar. Yani içinde bulunduğumuz dönem, içinde bulunduğumuz alan bir nevi uzun vadeli pozisyonlar için hala bana sorarsanız makul bir alan. Sadece kısa vadeli trade yapanların buradaki destek ve dirençleri takip etmesi gerekiyor. Bitcoin'de yine burada ana direnç alanı 24.000 dolarlara denk geliyor diyebilirim. 21.500 artık burada sadece bir ara direnç alanı. Aynı zamanda o büyük trendimizi de deneyemedik bile. Çok yaklaşsa dahi Bitcoin Burada trende doğru bir hareket gelmedi. Artık Bitcoin'in toparlayıp trende doğru gitmesi halinde bile burada 24.000 dolar trend direncinin de geçtiği bölgeye tekabül edecektir. O yüzden 24.000 doları takip etmek gerekiyor ana direnç alanı olarak. Aynı zamanda haftalık bazda Bitcoin fiyatına baktığımızda burada bir ikili dip yapısı oluşur mu? Bunu da takip etmek gerekir. İkili dip yapıları neydi? Düşüş trendlerinin sonunda oluşan W yapılarıydı. Şimdi bu tarz bir durum olması halinde teknik olarak Bitcoin'in önceki dibinin altına inmemesi gerekiyor. Burada 19.000 dolarda zaten bir desteğimiz var. Aslında ikili dip yapısı oluşacaksa 19.000 doların denenmesi, daha sonrasında bu yapının hedefine gitmesi en makul seçenek. Bu teknik bir durum ama bana sorarsanız Bitcoin artık buradaki trendi kırsa dahi bulunduğu alanda kısa vadede yukarı yönlü iğneler atsa da akümülasyon sürecini biraz daha devam ettirecektir. Şimdi haftalık bazda baktığımızda tabii benim bu çizdiğim akümülasyon süreci 2023'ün Mart ayına kadar uzuyor ama bu kadar uzamayabilir. Sadece anlatmak istediğim şey şu: Bitcoin'de yukarı yönlü hareketler gelse dahi, 28 binler denense dahi, hatta 28 bin kırılıp 35 bine doğru bir hareket gitse dahi yukarı yönlü hareketin eksponansiyel bir şekilde sertleşmesini beklemiyorum. Eksponansiyel yükseliş nedir? Normalde lineer şu tarz yükseliriz. Bir yerden sonra ipler kopar. Şu tarz bir agresif yükseliş gelir. O tarz bir yükseliş beklentim bu yılın sonuna kadar genel olarak bu kriz ortamında yok. Bunu destekleyen temel verileri her videoda paylaşıyorum. Bu videoda da ilerleyen dakikalarda bu tarz verileri göreceksiniz. DXY tarafına baktığımızda dolar endeksinde yaşanan kırılım sonrası yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. Bir hafta önce bu trend kırılımıyla beraber tekrar 109 seviyesine doğru hareketin sertleşebileceğini konuştuk. Global bazda bu doların güçlendiğini gösteriyor. Aynı zamanda da Euro'nun zayıfladığını gösteriyor. Euro'nun zayıflamasını tetikleyen temel etkenler Avrupa'da yaşanacak olan enerji krizi. Orada fırlayan enflasyon. Onu zaten şimdi anlatacağım. Teknik olarak DXY'de 109 seviyesi artık burada direnç konumunda. Bu bölgenin aşılması halinde DXY tarafında yine 112 seviyelerine doğru bir rekor tazelemesi görebiliriz. O yüzden 109 seviyesini takip etmekte fayda var. Dolar endeksi global bazda bu açıdan önem arz ediyor. Kripto paraları ilgilendiren USDT dominansında 6.78 direncinden 3 kez red yedik. Bu direnç alanının üzerinde kalırsa eğer dominans, yani Bitcoin'deki düşüşle beraber USDT dominansı bu direnci kırarsa yaklaşık olarak 7.06 bandına kadar hareketin sertleşmesi teknik olarak makul görünüyor. Bu da kripto paralarda genel olarak %4, %5'lik bir düşüşe tekabül eder. Eğer böyle bir hareket gelirse Bitcoin'de tekrardan 20 binli seviyelerin denendiğini görürüz. O yüzden Bitcoin'in kendi grafiğinde şu an bulunduğu alanda 19.000 dolara kadar bir destek olmadığı için USDT dominansındaki 6.78 direncini Bitcoin için destek olarak kabul edebiliriz.
Kulağa komplike geliyor olabilir ama çok değil. Yani Bitcoin'de düşüş devam etti diyelim. 21.000'in altına kırdı ve orada kalıcılık sağladı. Açarsın USDT dominansı grafiğini, 6.78 bandının üzerinde 4 saatlik bazda 2 kapatma yapmış mı yapmamış mı buna bakarsın. %4 %5'lik bir düşüş teknik olarak makul mü değil mi bunu teyit edersin. Çünkü Bitcoin grafiğinde 19.000 dolara kadar kayda değer herhangi bir destek alanı söz konusu değil. Şimdi Ethereum tarafına baktığımızda Bitcoin'deki düşüşle beraber Ethereum'da da burada kama yapısının aşağı yönlü kırıldığını gördük. Hatırlarsanız son videoda bu kırılımla beraber pozisyona ben normalde girerim. Ama Ethereum'daki merge gelişmesi nedeniyle bu riski taşımak istemiyorum dedim. Keşke taşısaydım, yapacak bir şey yok. Bu kırılımla beraber Ethereum'da da destek alanına kadar neredeyse geldiğimizi görüyoruz. Ethereum için 1496-1500 dolar destek konumunda. Long yönlü vurkaç yapmak isteyenler bu bölgeyi takip edebilir. Direnç alanı ise artık tekrardan 1706 dolara tekabül ediyor. Buradaki şartlar çok basit. 1496'ya geldi mesela. Long yönlü pozisyon aldın. Altında kapatma yaptı. Pozisyonunu kapatırsın. Üstüne stop koyarsın 1496'nın, short yönlü değerlendirme yaparsın. Örneğin veya 1706 dolara geldi. Short yönlü değerlendirme yaparsın. 1706 dolara yukarı yönlü kırdı mı? Öyle bir durumda short'u stop edip 1706 doların altına stop koyma şartıyla long yönlü değerlendirme yaparsın. Kısa vadeli böyle trade yapılır. Yani destek ve direncin kullanımı böyle olursa makuldür. Uzun vadede Ethereum zaten yani gideceği yerleri bir videoda, ayrı bir videoda konuşacağız. Benim zamanında Ethereum 10.000 dolar olur mu diye bir videom da vardı. Yani yine bu tarz Ethereum'un genel gelişmelerini baz aldığım, Proof of Stake'i, Proof of Work'ı anlattığım ayrı bir video olacak. Uzun vadede mükemmel bir yatırım aracı olarak kabul ediyorum kendi adıma. Kısa vadede de bu tarz trade'leri yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi bu haberlerin, daha doğrusu bu teknik gelişmelerin yanı sıra global bazda yaşanan gelişmeleri anlatan birkaç tane veri var. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu hafta Cuma günü Powell tarafından Jackson Hole toplantısında bir konuşma gerçekleşecek. Yine aynı şeyleri anlatacaklar diye tahmin ediyorum. %2'lik enflasyon hedefine konsantreyiz. Oraya doğru gitmeye kararlıyız diyecekler. Bunu durmadan Fed'den, Powell'dan duyuyoruz ama geçmiş verilere baktığımızda resesyon dönemlerinden sonra ABD'nin %2'lik enflasyona gelmesi ne kadar zaman almış? Bir de buna bakalım. Şu an ekranda gördüğünüz veride son 100 yılda ABD'de yaşanan krizler sonrasında enflasyonun %2'ye gelmesi için ne kadar süre geçtiğini görüyorsunuz. Son 100 yılın ortalaması 16.2 ay dostlar. Yani enflasyon zirve yaptıktan sonra %2'ye gelmesi için yaklaşık olarak 1,5 yıl zaman geçmiş. Şimdi ABD tarafında enflasyon daha yeni zirve yaptı. Daha bunun zirve olup olmadığı da belli değil. Son zirveden bahsediyoruz. %9.1'den bahsediyoruz.
Eğer o zirve olursa dahi ABD'nin %2'lik enflasyona gitmesi için en az ortalama olarak 1,5 yıl zaman gerekiyor. Bu da 2024'ün ilk yarısına, hatta ilk çeyreğine tekabül ediyor. Ha, bunu geçtiğimiz videoda şöyle bir veriyle de destekledim. Dedim ki bundan sonra yıl sonuna kadar açıklanan aylık enflasyon verilerinin hepsi %0 gelse dahi ABD'de yıl sonu enflasyonu %6.3 olacak. Yani %2'ye yıl sonuna kadar gelmek için deflasyon gerekiyor. Bulunduğumuz ortamda bu zaten mümkün değil. Yani ABD'nin bu yıl sonuna kadar %6.3'ün altına inmesi matematiksel olarak mümkün değil. Buradan ben şunu çıkarıyorum. Yani herkes şunu düşünebilir. Şimdi 16 ay diyoruz, 2024 diyoruz. Ha, önümüzdeki 1,5 yıl içerisinde kriptoda, riskli ürünlerde hiç mi yükseliş olmayacak? Yani bir rally yaşamayacak mıyız? Bunu anlatırken şu konuda dipnot düşmem gerekiyor. İşsizlik oranları burada belirleyici bir faktör. ABD'nin uyguladığı faiz hamleleri ileriye dönük olarak etkisini gösterir. Yani bugün enflasyonu indirmek için faiz uyguladık, yarın enflasyon düşsün. Öyle bir dünya yok. Bugün uygulanan bu 75 baz puanların etkisini 5-6 ay sonra göreceğiz. ABD'nin önümüzdeki 3-4 ay içerisinde uygulayacağı faiz hamlelerinin etkisini de böylece önümüzdeki yılın ilk yarısında görmeye başlayacağız. İşsizlik oranları fırlamaya başladığında da, ki ABD'de işsizlik maaşına başvuranların sayısı artmaya devam ediyor. İşte o zaman ABD faiz rotasını terk edip daha düşük baz puanda faiz artışlarını, daha sonrasında stabil faiz dönemini başlatacak. Bu belki 2 ay sürecek, belki 3 ay sürecek ama öyle hemen faizleri durdurduk, yani faiz artışı durdurduk, faiz düşüşüne geçelim, öyle bir şey de yok. Büyük ihtimalle faizler bir süre sabit kalacak. Ama sabit kaldığı dönemde artık faiz indirimi dönemini fiyatlamaya başlayacağız. Çünkü piyasa öncelikli olarak beklentileri fiyatlar. Yani toplamam gerekirse benim düşüncem, benim eskiden anlattığım şeylerle de bu senaryo gayet uyuşuyor. Enflasyonist dönem ABD tarafında da devam edecek. 2023'ün belki ilk çeyreğine kadar devam edecek. Ama işsizlik oranları fırladığı anda resesyonun en önemli değişkenlerinden birisidir işsizlik oranı. Artık halkı kontrol etmek zorlaştığı zaman ABD de faiz rotasını terk edecek. Enflasyonu kendi akarına bırakacak. Enflasyonun %2'ye gelmesini ben şahsen 1,5 yılda bile beklemiyorum. O dönemde de artık %4, %5'i normal bir enflasyon olarak lanse edecekler. İnsanlar %4, %5 enflasyonla yaşamaya alışacak. Ha, baz etkisi denen bir şey vardır. Tabii ki ilerleyen dönemde enflasyonda düşüş yaşanacak ama bunun nedeni ilk etapta zaten çok yükseliş yaşanması.
Diyelim ki gittiniz markete, bu yıl 100 liraya bir şey aldınız. Önümüzdeki yıl eğer bunu 200 liraya alıyorsanız enflasyon %100'dür. Sonraki yıl bunu 250 liraya alırsanız enflasyon %25'e inmiş oldu. Çünkü 200'den 250'ye fırladı. Enflasyon da 100'den %25'e inmiş oldu. Bu baz etkisidir. Aslında enflasyon düşüyor ama fiyatlardaki artış devam ediyor. Aynısı ABD için de geçerli. Bunu göreceğimiz dönemi de iple çekiyoruz. Çünkü bunlar yaşandığında, işsizlik oranı fırladığında, ABD enflasyonu akarına bıraktığında işte o dönemde tekrardan gevşek para politikası ve tekrardan riskli ürünlerde yukarı yönlü hareketler başlayacak. Mesela ABD'de şu an ekranda insanların faturalara ödediği, petrole ödediği paraların enflasyonunu da görüyorsunuz. Yani fiyatlardaki artışı görüyorsunuz. Enflasyon ne kadar %9, %8 açıklansa da ABD'de ortalama fiyatların %30, %40 civarında arttığını görüyoruz. Yani enflasyonun insanların hayatına olan etkisi enflasyon oranıyla doğru orantılı değil. Enflasyonun çok çok üzerinde. Yani bir yerde illaki artık FED de bu rotayı terk edecek ama bunun için çekirdek enflasyonun ve şu an gördüğünüz bu grafikteki fiyatların aşağı inmesi gerekiyor. Bu enflasyonun düşmesi gerekiyor ki bu hareketleri görebilelim. Son olarak paylaşmak istediğim verilerden bir diğeri de Avrupa'daki karbon fiyatları. Şimdi bazılarınız bana ne karbon fiyatlarından diyebilir. Onun da üzerine hemen değinelim. Arkadaşlar, Avrupa'daki karbon fiyatları rekor seviyelere doğru gidiyor. 98 dolarlara kadar gelmiş durumda. Karbon fiyatının yükselmesinin nedeni Avrupa'da yaşanacak olan petrol krizinden dolayı kömürün enerji üretiminde alternatif bir ham madde olarak kullanılacak olması. Kömür rağbet görmeye başlıyor. Özellikle Almanya tarafında son videolarda hatırlarsanız firewood, yani yanacak odun aratmalarının trendini gösterdim. Yükseliyor. Yani Avrupa krize hazırlanıyor. Avrupa enflasyonun daha da fırlayacağı bir kışa hazırlanıyor. Karbon fiyatlarının yükselmesi doğal olarak enflasyonu etkiliyor. Çünkü karbonun kullanılmadığı bir alan neredeyse yok. Aklınıza gelebilecek tüm alanlarda karbon kullanılır. Bu yüzden karbon fiyatının fırlaması Avrupa tarafında da enflasyonun devam etmesine, dolayısıyla resesyonun da gelmesine neden olacak. Avrupa'nın resesyona gireceği konusunda ben neredeyse eminim. Tabii ki burada euro değer kaybı söz konusu olacak. Euro'nun değer kaybettiği bir ortamda da dolar endeksi yukarı çıkacak. Her şey birbirine ne kadar bağlı değil mi? Dolar endeksinin yukarı çıktığı dönemde de kripto paralarda ve riskli ürünlerde zaten rally beklemiyoruz. Yani hem Avrupa'daki bu krizi hem Fed'in faiz artış rotasını biraz daha yumuşatmasını, daha sonra stabil bir şekilde devam etmesini bekliyoruz. Teknik ve temelin aynı anda çalışmasını bekliyoruz ki riskli ürünlere para akışı sağlansın. İşte bunun yaşanacağı döneminde 2023'ün ikinci yarısı, özellikle 2024'ün de ilk çeyreği olacağını düşünüyorum. Büyük agresif hareketleri görebileceğimiz ortam umarım ki o dönemde oluşur.
Bugünlük bu kadar dostlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.